Üçüncü nesil bir devlet üniversitesi olan AGÜ, hayal gücünü destekleyen, sınıfsız, açık ve dinamik mimarisiyle geleceği şekillendirmeye hazırlanıyor. Gelin birlikte hayal edelim. Şimdi AGÜ zamanı.
Bir hayalin peşinden koşmak bazen zor, bazen keyifli. Hazır mısın hayallerini gerçekleştirmeye? Haydi gel. Şimdi o hikayeyi birlikte yazalım. Abdullah Gül Üniversitesi. Şimdinin ötesine geçmek, yarınları tasarlamak artık senin elinde. Hadi tüm ezberleri boz. Geleceğinin hikayesini bugün yapacağın tercihler yazar. Abdullah Gül Üniversitesi.
Dünya değişiyor. Sen de değişime ayak uydur ve yenilikçi bir üniversiteyle geleceğe adım at. Abdullah Gül Üniversitesi. Değişimin merkezinde yer al, teknolojik dönüşümü keşfet ve hayallerini gerçeğe dönüştür. Abdullah Gül Üniversitesi. Girişimci ve yenilikçi bir üniversite tercih ederek hayallerini gerçekleştirmeye hazır mısın? Abdullah Gül Üniversitesi. Var mısın hayallerinin peşinden koşmaya, hayatına anlam katmaya, tutkuyla keşfetmeye, birlikte başarmaya? Hadi gel, o heyecanı birlikte yaşayalım. Şimdi AGÜ zamanı.
İşte o gün geldi. Bugün kendin için bir tercih yap. Abdullah Gül Üniversitesi. Yaşam. Düşlerin toplamıdır aslında. Ne kadar hayal kurarsan o kadar ileri gidersin. Isaac Newton, Einstein, Balzac ve diğerleri. Aslında hepsi birer hayalperestti. Ve bir hayalin peşinden koşmak bazen zor, bazen keyifli. Bir o kadar da unutulmaz. Sen inan. İnanmadan olmaz ki. Burada biz sınırları kaldırdık. Yerine hayal gücünü koyduk. Durma. O sonsuz heyecanla dokun bilginin kalbine. Bu yol senin. Uzakları yakın eden içindeki o ateş senin. Gördüğün, görüp de bildiğin ufukların ışığı. Dokunduğun her kültürün zenginliği senin.
Düşün. Zamanın tüm dünleri geride kaldı. Şimdinin ötesine geçmek, yarınları tasarlamak artık senin elinde. Hadi tüm ezberleri boz. Kim bilir, belki de dünyayı sen değiştireceksin. Ve şimdi hisset. Başka dillerin duygularını, tutkularını, hikayelerini, bambaşka iklimlerin yüzündeki esintisini. Sonsuz bir merak duygusuyla gerçek dünyaların kapılarını arala. Gel. Adımını attığın o gün bir başka dünya karşılayacak seni. Öyle ya, hep bugünü düşlemedin mi? Bilginin yeni ufuklarını keşfetmeye, birlikte başarmaya, değişimin ve ilerlemenin öncüsü olmaya biz varız. Ya sen? Ya sen hazır mısın hayallerini gerçekleştirmeye? Hazır mısın geleceğe ortak olmaya?
One word which never changes in your life.
Denemeye, tasarlamaya, üretmeye. Hadi gel, şimdi o hikayeyi birlikte yazalım. Abdullah Gül Üniversitesi.
A state institution where education is not transmitted but lived, where knowledge is ploughed back into the community. A new generation of university. Abdullah Gül University. If you're ready to strive, to design, to produce, to fulfill your dream. Abdullah Gül University. Life is no more than the sum of your dreams. The harder you strive, the further you go. Isaac Newton, Einstein, Balzac, and countless other giants were all dreamers.
Following your own dream through the good times and the tough. That is something you never forget. Faith. You have to start by having faith in yourself. We are not in the business of setting limits, but we do care about sparking imagination. So, go on, reach out for knowledge and for all the excitement it can bring. For new horizons that beckon. Embrace the fire in your heart. Touch and hold myriad cultural riches. Reflect on what has gone on before, but now it is up to you to go on and to shape what is to come. Break out of the mold and you can make a difference. Open yourself to a world of experience. Languages to be learned, passions to be lived. The wind on your face from other places. Come on, make the move. A different world is waiting for you today. A community to help you navigate through the world of knowledge. A community to help you achieve your potential. To encourage you as you look ahead. So now it's up to you. If you are ready to strive, to design, to produce,
One word which never changes in your life.
To fulfill your dream, to claim your stake in the future. Write the story of the rest of your life with us. Abdullah Gül University.
Tamam deyince. Evet, sayın konuklarımız, sevgili mezun öğrencilerimiz, kıymetli aileleri ve elbette ki canlı yayında bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz. Abdullah Gül Üniversitesi 2022-2023 mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. İsmim Hülya Öztürk, üniversitemiz spor koordinatörüyüm ve bugün mezuniyet töreni öncesinde mezun öğrencilerimizle çok keyifli söyleşi yapacağız. Öncelikle üniversitemiz hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Abdullah Gül Üniversitesi, vakıf destekli devlet üniversitesi modeliyle 21 Temmuz 2010 tarihinde kuruldu. Üniversite, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk ve en büyük sanayi yerleşkelerinden biri olan Sümerbank Bez Fabrikası'nın eğitim kampüsüne dönüşümü projesi olarak ifade edilebilir. Bilgi aktarmanın yanı sıra bilgi üreten, eğiten, araştırma yapan, proje üreten ve ürettiği projeleri toplumla paylaşan çağdaş bir üniversite hedefinde hızla ve emin adımlarla ilerleyen AGÜ, 5 fakülte, bir yüksekokulu ve 2 enstitü bünyesindeki 12 lisans ve 17 lisansüstü programıyla 3300'den fazla öğrencisi ve 50'den fazla ülkeden çalışanıyla uluslararası bir kampüs ortamına sahiptir. AGÜ'nün elde ettiği ulusal ve uluslararası başarılar. WURI Dünyanın Yenilikçi Üniversiteleri 2023 sıralamasında Dünya 15.si, Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Times Higher Education'ın toplumsal etki sıralamasında dünya üniversiteleri arasında ilk 200'de, yüksek öğretimin Oscar'ı olarak bilinen Magna Carta Gözlemcilik Konseyi üyesi, küresel bir işbirliği girişimi olan Global Solutions Initiative üyesi, öğretim üyesi başına düşen bilimsel yayın ve öğretim üyesi başına atıf sayılarında ilk sıralarda, Türkiye Üniversite Memnuniyet Anketi'nde üst üste 2 yıl tüm üniversiteler arasında, üst üste 4 yılda devlet üniversiteleri arasında birinci, AGÜ, dünya üniversiteleri arasında ilk 200'de. Dünyanın en prestijli yükseköğretim derecelendirme kuruluşlarından biri olan Times Higher Education'ın 2023 toplumsal etki sıralamasında dünya üniversiteleri arasında ilk 200'e giren Abdullah Gül Üniversitesi, uluslararası başarılarına bir yenisini daha ekledi. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedefleri göz önünde bulundurularak yapılan sıralamada AGÜ, dünyadaki tüm üniversiteler arasında 101-200 bandında yer aldı.
Dünya sıralamasında yoksulluğa son kategorisinde 28. Amaçlar için ortaklıklar kategorisinde 74. Nitelikli eğitim kategorisinde 98. Sırada yer alan AGÜ, gerçekleştirdiği topluma katkı sağlayan çok sayıda etkinlik ve proje sayesinde geçen yıla göre performansını 6 puan daha yükseltti. Abdullah Gül Üniversitesi, Dünya Yenilikçi Üniversiteler listesinde 15. Abdullah Gül Üniversitesi, Cambridge, Oxford ve Yale gibi dünyanın en köklü üniversitelerini bile geride bırakıp WURI 2023 Dünya Yenilikçi Üniversiteler listesinde 15. sırada yer alarak büyük bir başarı elde etti. Listeye Türkiye'den giren tek üniversite olan AGÜ, öğrenci hareketliliği ve ulaşılabilirlik alt kategorisinde ise dünya birincisi oldu. Times Asia'dan Abdullah Gül Üniversitesi'ne birincilik ödülü. Abdullah Gül Üniversitesi, yükseköğrenimin Oscar'ları olarak bilinen Times Asia 2023 ödüllerinde çevresel liderliğe üstün katkı kategorisinde birincilik ödülüne layık görüldü. Uyguladığı iklim değişikliğine çok boyutlu yaklaşım ve mükemmelliğe ulaşma stratejisiyle Asia ödüllerine aday gösterilen AGÜ, önce finale kalma başarısı gösterdi, daha sonra yapılan değerlendirme sonucunda ise birinciliği elde etti. Başarılarımızı sizlerle gururla paylaştıktan sonra şimdi beni heyecanla bekleyen mezun öğrencilerimizle olan söyleşiye geçeceğiz. Sevgili mezun öğrencilerimizi huzurlarınıza davet edeceğiz ve burada onlarla beraber konuşmalar yapacağız. Bizler Abdullah Gül Üniversitesi ailesi olarak en başta aday öğrencilerimizi büyük bir heyecanla karşılıyoruz. Onların eğitim, öğretim hayatları boyunca onlarla beraber seviniyoruz, onlarla beraber etkinlikler yapıyoruz. Onlar mezun olurken de inanın bana en az onlar kadar heyecanlı, onlar kadar gururlu ve onlar kadar hüzünlü hissediyoruz. Onları buraya davet etmeden önce kıymetli ailelerimiz, ben şunu belirtmek istiyorum. Evet, bugün evlatlarınız üniversite mezunu oluyor ve diplomalarının sahibi oluyor. Sizlerin de hiç kuşkusuz emeği çok büyük çocuklarınızın üzerinde. Dolayısıyla bu diplomaları çocuklarınızla beraber sizler de kazanıyorsunuz. Ben sizleri de tebrik ediyorum mezuniyetten ötürü ve alkışlıyoruz ailelerimizi. Şimdi sıra geldi birbirinden kıymetli mezunlarımıza. Söyleşimizin açılışını uluslararası bir öğrencimizle yapacağız. Şimdi huzurlarınızda Makame Mahmut, makine mühendisliği mezunu.
Merhaba hocam.
Merhaba Makame. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Eğitim dilimiz %100 İngilizce ama burada uluslararası öğrencilerimiz Türkçe de biliyorlar. Makame burada Türkçe yapacak ama belki bazen İngilizceye kayabilir. Orada da ben destek vereceğim affınıza sığınarak. Bunu baştan belirtmek istiyorum. Öncelikle Makame, mezuniyetinden ötürü seni gönülden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Bize kısaca kendinden bahseder misin?
For myself, ben Makame Mahmud, makine mühendisliği bölümünden mezun oldum. Bangladeşliyim. Bu kadar yani. <laughs>
Evet sevgili Makame. Az evvel de söylediğim gibi sen uluslararası öğrencimizdin. Senin gibi ülkemizi ve üniversitemizi tercih etmek isteyen öğrencilerimize vermek istediğin bir mesaj var mı sevgili Makame?
Şey hocam, aslında şimdi Türkçe unuttum da İngilizce konuşabilir miyim?
Biraz Türkçe, biraz İngilizce biz bu söyleşiyi götürürüz.
Tamam. Tamamdır. First of all, I would like to say something about international students is that